Herkese merhabalar arkadaşlar. Hayırlı günler. Bugün sizler için yine bir yabani otla geldim. Adına yayla gülü deniyor. Biz yöremizde çiriş diyoruz. Genellikle yüksek rakımı yüksek yerlerde, dağlarda, tepelerde yetişen, bu mevsimde çıkan bir yabani ot. Yabani ot derken yetiştiği yeri de düşünürsek arkadaşlar besin değeri çok yüksek, çok faydalı bir ottan bahsediyorum size. Neler yapılabilir? Bu ottan arkadaşlar, bu bitkiden kendi yörem adına konuşuyorum. Cacığı yapılıyor, pilavı yapılıyor, tereyağlı pilavı yapılıyor. Böreği, kavurması, aklınıza gelebilecek birçok yemeği yapılan bir ot arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ben bunun cacığını yapacağım ve nasıl yaptığımı sizlerle paylaşacağım. Öncelikle topraktan kesildiği için şu şekilde topraktan kesildiği için yine yabani otlarda olduğu gibi hijyen. Evet, nasıl doğrayacağız? Az önce gösterdiğim gibi şu tepeleri hemen alacağız. Bakın şuradaki arkadaşlar zar kısmı var. Bunları tutan bir zar kısmı var. Onu kopartıp şöyle yapalım elimizde. Şu şekilde. Doğramadan önce yıkama şansınız düşük. Doğradıktan sonra yıkayın. Doğradıktan sonra bol suda bekletin. İçerisinde bakın şu şekilde. Bakın arkadaşlar bu şekilde yabani şeyler var. İşte yerde yetiştiği için malum yaprak kalıntısı. Ama ben bunda hiçbir şekilde böcek, kurt hiçbir şekilde rastlamadım arkadaşlar. Hiç. Evet, bu şekilde temizleyip doğruyoruz. Hemen şu tepe kısımlarını alalım. Evet, şöyle arkadaşlar doğrayalım. Cacık yapacağım. O yüzden biraz ince doğruyorum. Zaten sıcak suya girdiği zaman çok çabuk kendini bırakan bir ot arkadaşlar. Tam buraya kadar, bakın buraya kadar almıyorsunuz. En azından şu kadar yerleri bırakıp buraları atıyoruz. Tazeliğine göre de hareket edebilirsiniz arkadaşlar. Doğradıktan sonra dediğim gibi yıkıyorum. Bolca suda ıslayacağım, bekleteceğim. Toprağını, her şeyini döksün. Tekrar tekrar da sudan geçireceğim. Evet. <clears throat> Suda beklettim. Bolcana suda tekrar tekrar yıkadım. Ve son artık tencereme alacağım. Haşlayacağım. Yıkadık, tencereye aldık arkadaşlar. Bir miktar tuz atacağım.
Şöyle yarım bardaktan daha az bir su katacağım. Çünkü bitki zaten su gibi kendini anında bırakıyor. Hemen ateşe alalım. Evet. Dedim ya arkadaşlar, çok az su katıyorum. Çok az suyla, hatta bakın katmasak bile olur. Bakın arkadaşlar, bu kadar az su katmama rağmen su oranı. Bakın. Evet arkadaşlar, yıkayıp haşladığımız çirişlerimizi soğuttuk. Haşladıktan sonra suyunu süzmedim arkadaşlar. Bakın bu şekilde zaten suyunu çekmiş. İyice soğuduktan sonra yoğurtla buluşturuyoruz. Dileyen cacığa her cacıkta olduğu gibi sarımsak katabilir. İstemeyen katmaz. Sarımsakla da ayrı bir lezzeti oluyor arkadaşlar. Şöyle. Evet. Tamamen suyunu içerisine kattık. Kesinlikle bu lezzeti tatmanızı isterim arkadaşlar. Çok güzel bir bitki. Çok sağlıklı, çok faydalı bir dağlarda yetişen harika bir bitki. Bugün cacığını paylaştım. İleriki günlerde inşallah başka türlü yemeklerini de paylaşacağım sizlerle. Hayırlı günler diliyorum. Deneyene şimdiden afiyet olsun diyorum. Evet, bu şekilde. Şöyle.